Rice Play.
Merhaba millet, ben Emir ve bugün sizlerle yeni bir videoda iki yeni kişiyle beraber serimizde yardım olacak bir kişiyle beraberiz. Ve Hunger Games yeni bir serideyiz, yani Hunger Games bölüm 1'deyiz. Bokluk etmeyin tamam. En iyisi ben susayım, siz de kendinizi tanıtın beyler.
Bence gerek yok.
Sen tanıt ilk önce kendini.
Tanıtılmış gibi oldum. Türk oyuncu ses ver.
Ses. Al, al ses.
Tamam, diğeri de Ahmet.
Merhaba arkadaşlar, ben
Zarar. Ben Rayso Emir. Hadi be. Ben burada çok düşüyorum ya.
Bilmiyorum, başlayacak şimdi, başlayacak.
tamam mı? Dev kule üstü kırmızılı.
Aynen oraya gel.
SG bot yapılıyor mu burada?
NSG OTS 20 kişi olunca geri sayım var.
Aynen.
Bir 30 saniye başlıyor diyor ama bu bir dakika falan sürüyor çünkü bozuk.
Aynen. Bir dakikadan fazla sürüyor hatta. Çok kötü bir şey.
Kapışırız. Kapışırız.
Oyunun sesleri
Aynen ha.
Aynen o oyunun ses.
Benim oyun sesleri şu anda 2 yüzde. %1 yapacağım.
%4 benim.
Benim %1. Müzik 0.
Sizin sesiniz çok geliyor lan.
2 saniye benim. 2 saniye. 1 ve başladı. Hadi.
Başladı mı?
Lan başladı mı?
Evet.
Hayır.
Ana tamam, ben hemen arkandayım.
Oğlum bura ne alaka? O benim de. Uç. Haha.
Ben dışarıdaki chestleri alacağım. Hani dışarıda toprağın içinde var ya, sen kuleye çıka koy.
Tamam.
Size zırh var beyler.
Tamam, zırh önemli değil. Kılıç olsun yeter.
Kılıç yok ama.
Kılıç olursa zırhlı adamları alırız, zırhlarını alırız. O golden kılıç buldum. Bir de leather ayakkabı.
Ah, golden pantolon buldum. Ananı, biri bana vuruyor. İskeleton bana vuruyor. İskeleton bana vuruyor. İskeleton bana vuramaz. Burada bir chest var.
Yukarı gel. Aldın mı kenardaki chestleri?
Aha bir tane sword çıktı.
Ha, beni koruyun.
Bende gold sword var.
Beni koruyun. Beni koruyun. Beni koruyun. Beni koruyun.
Nasıl koruyacağız?
Beni koruyun.
Aldın mı tüm chestleri? Bir tane şurada chest var. Şunu aldın mı?
Beni koruyun beni.
Aa, iron sword çıktı oğlum. Bakmayı unutmuşum chest'e.
Ben o üste gidiyorum direkt. Üst chest'e.
Tamam.
Neredesiniz? Beni koruyun.
Kuleye gel diyorum ya oğlum. Kulede olmaz.
Kule nerede ana?
Üstü kırmızı kule.
Abi size acayip zırh buldum.
Yemek var. 3 tane balık ama üçünü de tüketeceğim şimdi, açım.
Neredesiniz? Size full zırh buldum.
En üste gel, en üste. Şeyli yapraklı yere gel. Aldın mı yapraktaki her şeyi sen?
Yapraklı yer çok açıklayıcı oldu. Anam, kılıçlı adam! Kılıçlı adam!
Zarar.
Kılıçlı adam, kaçıyorum. Kaçıyorum ama beni kovalıyor.
Tam kırmızı kuleye gel.
Kaçıyorum ama beni kovalıyor.
Gel, gel sana golden kılıç vereyim, o daha hızlı vuruyor.
Neredesiniz?
Türk oyuncu.
Üstü kırmızı kuleye gel.
Abicim videoyu çeken benim.
Tam üstü kırmızı kuleye gel. Neredesin?
Üstü kırmızılı kule.
Evet.
Evet, aynen öyle.
Abicim adam koruyor orayı, ben o gidiş yerini göremiyorum hiçbir yere ya.
Abi sen neredesin? En ortada mısın?
Abicim jungle ağaçlı bir yer var.
Oho.
Burası 10 yıl ötede. Biz gelelim hadi Zararso gidelim.
Aynen biz gelin. Bende iron kılıç var. Gel gidelim.
Bende de zırhlar.
Abicim gelin çabuk.
Al gold kılıç vereyim. Bu daha hızlı vuruyor.
Tamam at at. Ha, ben alırım.
Abicim geliyor, bana verin. Biraz da kılıç bana verin yani. Hep kendini...
Tamam ya.
Ona kılıç buldum.
Oğlum yanımıza gelsen veririz ama.
Kılıç buldum. Kılıç buldum. Kılıç buldum. Ha ha ha. Gerekli.
Tamam be tamam öykümü. Aa, Iron Chestplate'li adamlar var burada. İkimiz birden dalarsak öldürür müyüz?
Ama bende acayip zırh var.
Bende hiç yok. Bir tek ayakkabı var.
Bende acayip zırh var ama. Acayip.
Ben şu an...
Türk oyuncu sen düştün mü sen?
Ananı.
Sen düştün mü?
Hadi ya. Aa, ben kaçar ben kaçar.
Sen neredesin?
Ya ben ortanın aşağısında bir...
Ha gördüm. Şu sıcalonu Moliki alacağım.
Al.
Efsane Jumper'ı ben öldürdüm.
Zırhlı. Tamam ben bu sıcalonu aldım.
Hadi gelseniz oğlum benim.
Zırhlı.
Jungle açtı yere.
Tamam.
Tamam geldik.
Hani neredesiniz?
Buradayız.
Jungle ağaçlı yerdeyiz. Ben de geliyorum.
Zarar. Zırh eksiği kimin var?
Zırh ben.
Zararsa. Bende acayip zırh var.
Al ayakkabı sende.
Bende.
Bende acayip zırh var.
Tamam.
Bizde hiç yok. Full leather'ız.
Bak atıyorum atıyorum.
Leather'dan başka... Oğlum leather bizde de var be.
Aynen leather bizde de var.
Alın.
Hadi be. Tamam.
Boşalın beyler.
Tamam beyler.
Gelin şuraya buza gidelim. Buzda çok chest var. Belki unutmuşlardır.
Hayır hayır. Hayır.
Boşalın boşalın.
Chest değil de şey, gizli bir chest var.
Sakın düşmeyin ha.
Aynen.
Aynen en salağı oluyor. En salakçası.
Aynen, en sakçısı o.
Ben hep düşüyordum burada lan.
Tamam.
İlk oynadığımda düşmüştüm.
Aa gizli chest buldum. Ama bir tek yemek çıktı. 6 tane yapalım. Oo enchant table var lan levelimiz olsa.
Örs de var.
Tamam hadi gel.
Çok, çok feci mekan buldum.
Miselyumlu alanı görüyor musunuz? Orada skeleton var. Deri giysili.
Oha. Çok havalı.
Ona zararsız vuruyordum az kalsın.
Ay.
Vurmasana lan.
Sana.
Rayso.
Anne Emir de Emir.
Tamam Emir. Aa buradaki gizli chest'i almışlar.
Rayso de Rayso. <laughs>
Rayso dersen sana.
Gizli chest'i ben aldım biraz önce.
Ha.
Tabelayla suyu koruyan yeri diyorsun değil mi?
Ahmet neredesin?
Aynen.
Ortadayım. Kaç kişi kalmış?
Tamam ben de.
Üçümüz mü kaldık ki?
Hayır. Daha var.
Hayır canım. Üçümüz kalsak vs atarız.
Nether'a gidelim. Nether'da çok acayip chest'ler var. Belki unutmuşlar.
Nedir? Aynen Nether'a gidiyorum ben. Geliyorsunuz mu?
Ben Nether'dayım oğlum.
Allah. Ben, hadi aga beraber hareket edelim bence.
Hı.
Tamam.
Nether'a değil de şeye yukarıda böyle lasipli bir mekan var.
Ya orası biraz
Oğlum şunu...
Çok
gitmek.
Ay, orada kesin ölüyorsun. Yemek çıktı. Ve evet bir tek yemek çıktı buradan delikten. Nether'da delik var ya yani yerde.
Ben çok dikkat ediyorum şu an.
Suda ne var? Suda bir tek ok çıktı, yay değil ok.
Burada gizli bir chest var.
Gizli chest Nether'da çok var. Ben hepsini aldım. Eskiden hani şu chest var ya, bu lavın içindeydi. Kimse bilmiyordu burayı eskiden.
Ama biz biliyoruz.
Beyler buradan bir yere girdim ben. Heh, bir tane daha chest var. Çukurdan. Ha.
Chestlerde hep leather itemler ve şey geliyor ya. O çukurdakileri ben aldım.
Ya bana da item verin.
Oğlum yok ki, biz de senin aynı durumdayız şu anda. Aa, karpuz bloğu varmış. Şeye saklayacağım tuzağa düşersek. Aa, aklıma bir fikir geldi.
Ne?
Şurası bir dakika. Şurası tuzak olduğu için kimse gitmiyor ama ben karpuz bloğum olduğu için yeniden çıkabilirim.
Boş ver.
Nasıl çıkacağım?
Golden kafalık çıktı.
Neresi? Ha, karpuz bloğun aşağısı.
Hayır, karpuz bloğu var oğlum. Atlamayın bir daha aşağı. Ve golden kafalığım oldu, yaşasın. Ama bir iş, bir dakika lan, aynı mı? Ha, yarım kalp değişti. Yarım şey değişti.
Ben de ayrı.
Gelin gidelim ya.
Hani
Repair yapan mı?
Ha, çok komiksin. Leaf Gaming mi oğlum burası?
Evet. Biz VIP'yiz o yüzden yani.
yemek eksiği olan var mı?
Bol bol var. 12 elma, 18 iki tane pişmiş et falan filan.
Tamam tamam.
Üçümüz de VIP'yiz.
18 tane elma var lan.
Hadi beyler tamam.
18 tane elma var oğlum. Oha, örs ne arıyor lan burada?
Şu örsü kır.
Beyler ya tamam beyler. O kadar fazla şey yapmayın.
Şu şey kırmızı mekandan yukarı çıkıyorum ben.
Tamam.
Abi hayır, orada hiçbir şey yok. Bir tane bile chest yok.
Ana! Oh.
Ne oldu? Gel
Orada bir tane bile chest yok. Gitme sakın git.
Oh! Düşüyordum.
Gel gel.
Oğlum gel geri. Orada bir tane bile chest yok zaten.
Aynen.
Vallahi düşüyordum abicim.
Adam arıyoruz hadi.
Gelin çöle gidelim, çöle gidelim.
Şöyle gitmeyelim.
Çöl nerede?
Oğlum bence bir tek biz kaldık ya.
Hayır, biz kalmadık.
Hayır. Bir dakika.
Şöyle, oha, çöle ilk defa gelen adam gördüm. Hiç çöle gitmezlerdi.
Yo, şöyle çok giden var ki direkt oraya atlayan bile var. Beyler daha demin
Hadi ya, ben hiç görmedim.
sen gör.
3 tane chest varmış lan.
Lavın içinde chest mi var?
Beyler artık gelseniz.
Iy, yankı yankı.
Aynen yankı oldu. Ne oldu öyle?
Ha, düzeldi. Gidelim şu şeyden, çölden.
Hadi artık gidelim. Çölden gidelim. Şu şeye doğru gidelim. Gemi var ya hani suyun içinde.
Ha, gidelim ama oradan yukarı gitmeyelim ya. Orada kesin ölüyorum ben.
Ben hiçbir zaman ölmedim orada. Çok
Buzlu yerden bahsediyorsun değil mi?
Aynen, o buzlu mekan çok kötü ya. Ama ben...
Aynen, ben beceremiyorum buzluyu.
güzel.
Bekleyin lan, beni de bekleyin. Videoda olan benim.
Bekle bekle dur. Videoyu çeken
Abi kesile kesile geliyor sesin.
Benim mi?
benim mi?
Evet, hem de çok feci.
Hangimiz?
Kimin?
Hangimizin?
Kimin? Ahmet.
Heh.
Kimin kesiliyor?
Senin biraz önce kesik kesik geldi ama düzeldi.
Ha.
Bekle. Ben bir çaktı.
Ay, biri bana...
Abi çok heyecanlıyım ya. Şu gemide yani.
Aynen.
Çıkacak mıyız yukarı, deneyecek miyiz?
Deneyelim ya.
Ben deneyeceğim, siz git denemeyin ya. Ölür.
Vallahi ben hiç şey yapamıyorum ama...
Abi biz parkurcuyuz Ege.
Rayso sen çıkma. Rayso sen çıkma. Sen burada kal çünkü.
Ya ben deneyeyim bir daha ya.
Ya çok buzlu bura.
Ya ben önden gitsem ben burayı kesin yapacağım.
Tamam sen önden git, ben geriden geleyim. Sen gidersen gitmeye gerek kalmaz. Direkt geriye giderim.
Ben de geleyim lan.
Oğlum bak sen direkt ölürsün abi. Dümdüz toprakta yürüyemiyorsun.
Kim?
Sen.
Bok ye. Senden iyi parkur.
Biraz önce şuraya çıkamadın lan. Şurada düşüyordun. Nedir şurada bak şu vurduğum yerden. Orası en kolay parkur.
Beyler ulaş.
Salak, onu ben görmediğim için düşüyordum.
Adam var.
Uy.
Görebiliyor musun?
Hayır adam göremiyoruz.
Ananı.
Ben sadece üçümüz kaldı.
Aynen ben 2 saattir ben de onu diyorum ya zaten.
Bir dakika. Bir soralım.
Aynen Arena 3'te kaç Arena 3 aynen Arena 3'te kaç kişi kaldı diye yazın. Eğer bir tek üçümüz kaldıysak aşağı inip kapışırız. Burada kapışılmaz oğlum.
Oh.
Burada da
Ben.
Burada kapıştığını düşünsene, ilk vuran kazanıyor. Direkt aşağı düşer.
Aynen. <laughs>
olsun ama eğlenceli olur.
Yok oğlum hiç eğlenceli olmaz ya. Direkt değdiğin ölüyor. Bak şuradan da atlayamıyorum ben. Bazen dur kalk yapıyor ya. Aha geçtim. Hop. İyi, çok zor lan burası, nefret ediyorum.
Oy. Buradan nasıl geçeceğim ya?
Ben bitirdim. Bir adam var, bir adam var, bir adam
İlerleyerek tuşlara basarak.
Adam var orada.
var. Bir adam var aynen. Ne yapacağız?
Ne bileyim ben.
Bence geri dönelim.
Ay geri dönmeyeceğim ben. Gelin.
Geri dönersek hiç şansımız kalmaz bir daha.
Geri dönersek hiç şansımız olmaz. De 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 de.
Adam orada bekler bizim birbirimizi yiyişmemizi.
De.
Ahmet beni bekle, arkandayım.
Zarar Ahmet gel, Ahmet, Ahmet gel.
Aa ben de çıktım lan ama son... Ben geçen işte buralarda düşmüştüm bir ara önce.
Tamam adam gel. Adam burada, alacağım onu. Adamın kılıcı yok, alıyorum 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 alıyorum.
Dal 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 dal. Geliyorum, yardıma geliyorum.
Tamam.
Ben de geliyorum.
Ben yukarıdayım şu anda. Oo.
Hadi parkuru tamamlayamazdım. Daha bu parkuru yapamıyormuşsun Ahmet.
Lan anne düştüm.
Oha!
Arada delik varmış ya. Zıpladım direkt deliğe denk geldi arası.
Ya ben de öldüm. Kim kaldı?
Ben.
Emir o adamı öldürebilecek misin? Hiç kılıcı yok, öldürürsün artık.
Nerede lan?
Aynen öldürürsün bak. Arkasına doğru git yapının.
Nerede?
Adamın kılıcı yok zaten öldüremezsen malın tekisin. Ya eğer düşersen değil de adama öldürürsen direkt.
Öldür. Oha be. Nerede ki adam?
Ne bileyim oğlum, adam sana bir gömer aşağı uçarsın falan.
Ya arkasından diğer tarafa doğru git.
O Iron Golden Chest Plate'im oldu.
Evet.
Artık asla yere.
Oğlum zaten adamın kılıcı yok, hiçbir şey yapamaz sana. Yani aşağı düşürmek dışında.
Nerede peki adam?
Dünyada. Map'te.
Abicim arkaya doğru gidiyorum, adam yok.
Ya arkaya doğru değil, etrafından dolaş.
Aynen etrafını dolaş.
Aa orada. Orada gördüm bir tane.
Hadi hadi öl, öl. Al, al. Ben TP2
Vurdum adama.
Aynen ben de TF2 gideceğim de hiç adam yok TF2'de başka.
Wow! Oh! Anam! Öldüm.
öldüm.
Adam beni aşağı attı.
Ve başarısızlıkla sonuçlandı. Neyse.
Ve bir dahaki videoda görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bekle bir dakika.
Efendim.
Hayır bitirme. Bu videoda kesin kazanıyordum ama kazanamadım.
Ha kazandık lan ama.
Üçümüz de mallık yaptık ama.
Aynen. Süper.
Söylenecek en iyi laf bu. Üçümüz de mallık yaptık.
Aynen biz paintball oynayabiliriz şimdi. Onu söyleyeyim.
Ne paint oğlum ya. Gelin TF2 yapak. En eğlencelisi o.
Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Kapat bu videoyu. TP'de oynayalım.
Ben TF2'deyim o.